Arkadaşlar merhabalar, şu anda bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındayız. Yok pardon, kupasındaymışız. Neyse maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, elli bin aboneye son altmış kişi kaldı. elli bin aboneye özel bir video yapmayı düşünüyorum elimden geldiğince. Son altmış kişi abone olursanız çok mutlu olurum. E, aynı zamanda videoda beğeni atın. Yani son zamanlarda izlenmeler gerçekten düşmeye başladı. Ve bu motivasyon da çok e, olumsuz etkiliyor açıkçası. Bu anlamda bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden atanlara teşekkürler. Venom. Oduncuya atalım. Fırına oynuyor musun sen? Fırından hala nefret ediyorum. Şu e, yaramaz kartı ilk çıktığında böyle bağırıyor ya arkadaşlar. Ben ilk bu kartı bilmiyordum, tamam mı? Bir de kulaklık falan takılıydı. Lan barbarlar da elimizde yok. Bir irkilmiştim hani böyle, lan dedim ne oluyor falan. Ya kardeşim barbarların nerede? Barbarlar nerede? Bir de hem Valkür hem e, sarmaşık çok problem. Çünkü bunu çok yapıyorlar. Sarmaşık atıyorlar. Arasına Valkür atıyorlar ve e, Valkür her şeye vuruyor. Hava kartlarım dahil. Sıkıntılı bir maç olacak bizler için. Şimdi burada barbarları hiç atmak istemiyorum. Ama biraz mecburum. Onun ateşi ruhu çıkmasaydı keşke. Bu adam evrimli Valkür'ünü de döndürmek isteyebilir. iki kart, üç kart. Yani şu an mezarlığı döndü gibi bir şey. Harbiden de attı bu arada. Yalnız böyle iyi oyundular falan deme. Bir anda üç taç yersin sonra. Ağlıyorlar genelde de. Elektro çık oğlum. Bu arada sarmaşığı kullandım da yani elektro ejderimiz hayatta. Güzel, evrimli Valkür'ün de yok. Şimdi bizim şifacıyı bir yaşatmamız daha şey şifacıyla elektro ejderi yaşatmamız lazım daha doğrusu. Ölür mü ondan? Şifacı bir şeye vursam süper olur be. E, ateş ruhunu öldü zaten. Vur. Al alırsak orayı süper olur. Çok güzel. Yavru ejder kulede şu anda. Harika. Evrimli Valkür'ü de olmadığı için hani geri de çekemiyor. O anlamda çok çok iyi. Bir de kuleye vuruyor. Şey, e, yavru ejdere vuruyor. Arkadan da ne kadar vurdu ya kuleye ateş ruhlarıyla. Neyse, barbarların elimizde kalması önemli arkadaşlar. O elimizde bir kalsın. Şimdi buradan bir elektro ejder atalım. Tamam, buradan e, şöyle hemen şifacıyı atıyorum. Hatta bir vurdurabilirsek şifacıya çok çok daha güzel olacak. Şifacı nasıl öldü o? Senin görevin yaşatmak. Yani sana yakıştıramadım bunu. Mezarlık gelebilir. Geldi de zaten. Farklı bir strateji buraya atacağım arkadaşlar. Çünkü kuleye atarsam onun taktiğini yapıyorlar. O yüzden buraya atacağım.
Fena, fena mıyız? Fenayız. Kötü anlamda. <laughs> Şimdi. Adam yani bak bu kadar antisin kardeşim. Hala bakın maçı buraya kadar getirebildik. Ateş ruhu var, sarmaşığı var, zehri var. Valkür artı sarmaşık yapabiliyorsun ama hala bu konumdayız. Neden? Çabalıyoruz arkadaşlar. Vur oğlum. Buradan bir yavru ejder atalım. Şifacı. Şifacı vur. Vur, elektro ölmesin. Lan yine öldürdü elektro. Ya. Allah'ım. Yavru ejder zahmet olmazsa vuracak mısın bir tane kardeşim? Adam sadece şu an ateş ruhlarıyla vurdu bu kuleme, biliyor musunuz? Ya sadece ateş ruhlarıyla vurdu yani. Ona sinir oldum. Aa çok güzel. En azından ee, sarmaşığı yemedi. Evrimli Valkür geldi şimdi de. Golemi artık yavaştan önde atalım çünkü vuramıyoruz rakibe. Adam da mezarlık atmıyor. Aslında doğru olanı yapıyor. Yani mezarlık atsa barbar atar savunurum. Buradan yine elektro ejderi atacağım. Of of. Şifacı bir şeye vur. Şunu bir iyileştirelim. Aa güzel. Ortadan golem. Vurun şifacılar. Şifacılar ölmüş. Yok olmuş. Yavru ejder. Koştur onu. Barbarları da basacağım ortadan. Artık yani kumar oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kumar oynanacak. Golem kulede esnemeler atıyordun yendim diye. Ne oldu kardeşim? İyi oyundular falan basıyordun. Ben diyorum ama. Yani arkadaşlar bana iyi oyundu atarken oyuncuların iki defa düşünmesi lazım. Çünkü kaybedebiliyorlar. Bunu çok fazla yapan var. Yani ben golemi yıllardır oynuyorum. Adam kuleye alınca seviniyor. Emojiler atmaya başlıyor. Erken seviniyor. Ama bizim bir atasözümüz var arkadaşlar. Deriyi görmeden paçayı sıvarsanız süt adamdan üç taç yersiniz. Evet, sonu biraz uydurma oldu ama bence Clash Royale'de de gayet uydu. Kule aldım diye sevinme, üç taç yiyip üzülme. Bak bu da güzelmiş. Bunların hepsi bana ait bu arada. Yarın bir gün başkası söylerse Berk abiden duyduk dersiniz. Atom bombe. Evet, atom bombası hakkında mı konuşalım arkadaşlar? Şimdi E, son zamanlarda hidrojen bombaları tasarlanmaya başladı. Hidrojen, hidrojenin de arkadaşlar e, atom numarası bir olduğu için ve o bir tane elektronu koparmak için çok çok daha fazla e, şeye ihtiyaç var. Protonu muydu? Ha, o bağı, daha doğrusu bağı koparmak için çok çok daha fazla enerji ortaya çıkıyor. Şu anki teknolojide elde bulunan e, atom bombaları e, bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarına göre çok çok daha e, güçlü. Amerika'nın aslında bunu atmasının temel sebeplerinden biri de hem dünyaya hem de Rusya'ya gözdağı vermek. Yani benim atom bombam var. Yani sen yarın bir gün benim istediğimi, benim dediğimi yapmazsan bunu yarın senin kafana da atarım demek için. Yani bunu aslında gözdağı vermek için attı Amerika tarihte. Onu da söyleyelim. Dünyada e, yaklaşık olarak yedi sekiz tane ülke olması lazım atom bombasına sahip. E, Amerika'da var, Rusya'da var, Çin'de var üç, Kuzey Kore'de var dört, Pakistan'da var beş, e, İsrail'de var altı, Fransa, İngiltere'de var sekiz. Hindistan'da dokuz, saydım mı Hindistan'ı hatırlamıyorum. dokuz ülkede falan var işte. Aynen. Hadi bakalım golem atağına çıkalım. Tek bu arada Müslüman çoğunluklu, yani Müslüman ülke direkt. Ee, Pakistan atom bombası olan ülke. Evet, e, şimdi rakibimiz de atom bombası nihayetinde evrimli dev goblini bastı. Ya kardeşim bu taktikler bizim barbarlar oyunculuğumuza çok uyan taktikler değil, bilgin olsun. Orayı alsa bile çok iksir harcar. Yani baya baya iksir harcar hem de. Tamam, orayı verdik. Güzel. otuz üç saniye var. otuz üç Mersin. Mersin'e selamlar bu arada. Evet, hemen arkadaşlar atalım buradan. Muhtemelen sarmaşık gelecek. üç taç yiyeceğiz neredeyse. Ya üç taç ya, ya üç taç yiyoruz ya üç taç atıyoruz. Barbarları da bastım. Evrimli yavru ejderi de atıyorum ama ben dedim. Ben üçlerim dedim. Hemen de size elmas hamlesini yapmaya bile gerek kalmadı. üç tacımızı atmış olduk. Güzel bir maç. Çok rahat bir maçtı aslında. Yani çünkü toplayıcıyı diktiğiniz zaman aslında hani bu tür maçları çok oynadım. Rakibe maçı kaybettiren aslında balıkçıyı atakta kullanması oldu. Herhalde ben oduncu atarım falan diye düşündü ama evdeki hesap çarşıya uymuyor arkadaşlar. Yine bir atasözüyle Clash Royale'i birleştirmiş olduk. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. P T L Sam. Bol şans. Bir sabır ya, yavaş. Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Ne böyle atak?
Oduncuyu bir atalım. E, toplayıcıyı döndürelim. Normalde golem atmayı da düşünmedim değil ama toplayıcı yakında olduğu için toplayıcıyla bir başlayalım. Ortadan dikelim. Bu tür adamlarda böyle büyük büyü fazla olmuyor. O yüzden ortadan dikilebilir. Fıçı atabiliyorlar. Ortadan da olunca üç kule zaten. Aynen. Bakın üç kule birden şu an destek veriyor. Barbarları da attığımda ah be, toplayıcıma atladı. Vatan haini buzruğu. Neyse güzel. Fena değiliz. Ee, şu an hatta bir golem atağına da çıkabiliriz. Evrimli Valkür'ü de yok ama rakibimiz şu an tabi dartı attı ve ben atağa da çıkamam. Kule kaybedebilirim. Duvar yıkıcılarla gelebilir özellikle. Şöyle bir şey yapalım mı? Oduncuyu atalım. Ee, şifacıdan sonra şöyle bir atak deneyelim. Amacım burada tekrardan toplayıcı dikmek aslında. En azından o Valkür kuleye gidemeyecek kadar ölsün. Gayet güzel. Yani bir Valkür sarmaşıkla her şeyi eritti. O da ayrı bir konu da. Neyse, sarmaşık hala çok güçlü bu arada. Hala kullanılır. Durun bakalım fıçıyla duvar yıkıcıyı nasıl kullanacak. Evet, orayı kaybettik. Yani normalde alırım diyeceğim bir rakip ama özellikle sarmaşık falan da olduğu için bilemiyorum. Şöyle bir şeyler yapalım arkadaşlar. Özellikle bir evrimli Valkür falan harcatsak süper olur. Adam da evrimli Valkür'ü harcamıyor. Aslında mantıklı olanı da yapıyor yani. Valkür'ü de evrimli miydi onu da hatırlamıyorum. Yani fıçıyla duvar yıkıcı da olabilir herhalde de. Sanmıyorum ya, Valkür'dür. Bunu mecburen buraya atmak zorundayım. Lan logbait'inizi sizin ya. Lan logbait de değil aslında konu. Konu direkt sarmaşık kartı. Ne biçim bir kart böyle. Bir de kendine çekiyor hani sarmaşık atıldığında her türlü patlıyorsunuz. Na bakar mısınız? Evet, golem kuleye gidemedi daha. O atlamadı, güzel. Ya hay duvar yıkıcını. <laughs> Yani duvar yıkıcının böyle gitmesinden nefret ediyorum ya. Kartı, e, kartlarımı çok böyle dolaştırıyor falan. Evet, bu maç G G olduk arkadaşlar. Ama yani sarmaşık, yani ne diyeyim, hala kullanılıyor. Supercell yani nerfledin eyvallah da kardeşim, hala kullanılacak bir nerf yani. Bir de bol şans diyor. Ulan şanslı olan sensin. Sarmaşık nerf yemediği için de neyse. Hala oyun adaletli olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar nerf yese dahi e, bence Supercell şunu diyor. Hani bu nerf yesin ama hala biraz daha da güçlü tutalım. Hani bundan biraz daha para kazanabiliriz hala. Böyle düşünüyorlar. Erik. Eriği yiyeceğim.
Erik mi süt mü? Hadi bakalım. Bak biz süt yok, su yoktu, sütle başladık arkadaşlar. Sütle başladık hayata. Doğdunuz, ne içtiniz? Süt içtiniz ya. Bu kadar basit yani. Süt düşmanlığı nedir? Ben oda arkadaşımla süt alıyorum arkadaşlar. Süt içiyorum yani odada. Hala içiyoruz. yirmi iki yaşında adamlarız burada. Süt içiyoruz hala. Ama büyük bir zevkle içiyoruz. Süt içmenin adamlığı da yoktur. Yıldırımı olabilir. Evet ya, bir kere de şaşırtın be kardeşim ya. Bir kere de şaşırtın beni be. Yok, hep aynı. Hep aynı terhane. Güzel. Yavru ejdere vurmaması süper oldu. Şimdi yıldırımı elektro ejdere attığı için arkadaşlar bir toplayıcı daha hemen hemen hatta hemen dikmeyi düşünüyorum. Bunda madenci yok ya. Yıldırım varsa madenci yoktur. Ya böyle bir deste biliyorum. İskelet ejder falan var ama tabii şeyden sonra herhalde evrimli yavru ejderden sonra almış olabilir. Şimdi yavru ejder, valkür, kafes hangisi evrimli dikkat etmedim. Acaba hangisiydi? Şifacı atalım. Ee, hava kartlarımız bir kalabilir. Hatta tazı atarsa şu an tamam. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Adamda tabii yavru ejder var ama yine de deneyeceğim şansımı. Evet. Oklar da varmış. Yavru ejder sen de eritemiyorsun bir şeyi aslında ama ne yapalım? İyi vurdu barbarlar ama yetmez ki bize. Şimdi elektro ejder atamıyorum. Yıldırımı kafamıza çakar. Böyle yavru ejderi kullanalım. Bunun evrimi de ne bu arada? Umarım kafes değildir. Kafesmiş. Lan kullanmazsınız, kullanmazsınız. Şimdi bize geldi evrimli kafes ya. Evrimli Valkür de olabilirdi evrimli yavru. Evrimli yavru ejder değil herhalde. Onu anladım. Üçüncüyü kullandı çünkü. Şöyle yapmak zorundayız. Aa, ona vurmuyor musun? Sen adam değilsin kule. Kule ona vursa çok iyi olurdu. Birazcık bize hafiften bir zaman kaybettirdi. Evet. Geldi gönlümün efendisi. Öl artık evrimli Valkür. Evrimli Valkür de nerf yedi aslında ama vur oduncu.
Güzel bir galibiyet aldık. Çok antiydi. Yani arkadaşlar bugünkü maçlarıma bakıyorum. Gerçekten büyük bir antilik vardı. Yani dörtte üç yaptık yine her zamanki gibi. Şimdi bu maçta rakip zaten anti. Bu maçı anlatmaya gerek yok tazı maçında. Bu adam eğer ki mesela sarmaşık yerine tomruk olsa ben antiyim bile diyebilirim. Ama tek sarmaşık kartı bile her şeyi değiştirebiliyor. Çünkü hava kartlarıma dokunabiliyor. Bu maçta tamam ben antiyim diyebilirim. Bu mezarlık maçında e, adam antiydi. Bu da çok büyük antiydi. Yani dört maç oynamışım. üç tanesi zaten anti, bir tanesi benim eşleşmem. Yani yine de güzel maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Şu anda dünyada altı yüz yetmiş birinci sıradayım. Fena değil. Yine top bin içerisindeyiz. Küresel içerisindeyiz. Şampiyonlar Ligi'nin içerisindeyiz arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. elli bine çok az kaldı. elli bine de plaket vermiyorlar da sonuçta artık yeni bir basamağa doğru yol alıyoruz. on binler basamağında diyelim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir beğeni atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.